Hep geç kaldım be. Hep geç kaldım. Hayat kendime. En çok da kendime geç kaldım. Ah çeksem ne olur düşünsem. Ah ne olur. Hep geç kaldım ben. Ama önce kendime. Kendime. Yetişmem gereken duraklar vardı. Yetişmem gereken yollar vardı. Yetişmem gereken insanlar, işler, güçler vardı. Hep geç kaldım be hayat kendime. Hep geç kaldım. Hep kendime geç kaldım. O kadar çoktu ki yetişmem gereken. En sona bile koyamadım kendimi. Hep sırada başka şeyler vardı. Hep geç kaldım be hayat kendime. Ruhuma geç kaldım. Sadece kendime olsa. Hep geç kaldım be hayat. Kendime. Ah, kendime. En çok da hayallerime. Biraz da giden yaşlara. Hep geç kaldım be hayat. Ben ömrümün ardından sanki ben değil, başkası benim yerime yaşamış gibi baka kaldım. Hep geç kaldım be hayat. En çok da kendime geç kaldım. Ah, hep geç kaldım be hayat. Şarkılara eşlik etmeye geç kaldım. Nakaratları ezberleyeyim derken şarkılar bitmişti bile. Hep geç kaldım be hayat. Onca giden güzel şeye. Hep geç kaldım be hayat. Mevsimlere, yazlara, en çok da baharlara geç kaldım. Şu mevsim gelsin diye hep bekleye durdum. Ama geç kaldım. Yetişemedim. Yetişemedim. Hep geç kaldım be hayat kendime. Hep geç kaldım. En çok da kendime. Ah kendime. Ah.
Hep şiir Aylin Özgür.